Vallahi bu güzel ha. Hey teyze şu belirsin dostum. Ya yalavi. Lan. Ne? Ananı. Sana ne oldu lan? Yalavi. Yalarım. Evet yalali. Lan. Oh, ne oluyor lan? Dondurmacı. Ben de acaba içiyorum. Yalali. Dur dedi. Sen gerçekten bunu mu yaptın lan? Tabii oğlum, yapmaz mıyım? Yani bu eve bir tane işçi gerekecek, hadi bakalım. Ananı. O bu elektrik, ben çarpa çarpa ya ölürüm ya da elektrik faturası gelir. Bura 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 bura. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan işe yaramadı mı? Aga hareket falan etmiyor. Baksana. Aa, hay ben böyle işine. Oğlum hareket etsene lan. Hareket eden gay. Aa, efsane ananı. Hala söyleniyor mu lan? Mal ya. Oğlum lan ne oğlum diye söyledi. Yalali. Hapça! Peki gay. Gaysin. Ya, bu da sen de gaysin. Yalali. Oğlum niye çağırdınız lan beni? Abi ne yapak ya? Bize bir ayakçı lazım. İşte bulamadık. Sen ya olabilir mi? Ben ayakçı değilim. Ne yapıyorsun? Oğlum ne diyorsun lan sen? Ama ben buraya iş yapmaya gelmedim ki, eğlenmeye geldim. Al şu çayını iç. Abi bir tane motor yağı var mı ya? He? Motor yağı var mı? Onun motor yağı nasıl yaşanıyor? Hayvan ola hayvan. Bak. Eğer bu evi dağıtırsan sana götünden bir yapıştırırım. Ananı avradını.
Allah Allah. Ben buraya şap diye mi geldim? Tamam be tamam, motor yağı getireceğim. Seni nasıl yok edebilirim? Bırak bırak bırak. Hazır bu da. Bak şuradaki kırmızı düğmeye bas dediğimde bas. Yali. Oğlum böyle çarpa çarpa elektrik faturası çok yükselecek amına koyayım ya. Da vara. Oğlum valla da yaşasın. Vallahi yali. Bak şurada bir tane süpürge var. Onu şimdi buraları her yere tamamdır efendim be ya. Oy. Oğlum kahvaltı hazır mı teke? Lan. Lan bu ekmeğin ucunu kim bıraktı lan? Hayvan şerefsizleri teki. Ananı. Lan ne yaptın bunu? Or çocukları. Ay biraz bak ya. Biraz daha yani. Ya sorallı ya sorallı. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Abi bak şimdi ben kavga etmiştim tamam mı? Ondan sonra bir tane tekme yapıştırdım işte. Lan ne oluyor bak orada lan? Kafasını götürlerse koktu bu. Ne diyorsun lan? Konuları şekildatma beni kabına sar. Zaten yeter lan. Ha, bu ne? İşte işi düğmeye basıyorsun tamam mı? Yani bir. Sen onu neye bağladın lan? Tabii ki evi ışınlayacağız. <laughs> Evi ışınlayacaksın lan bu. Bu dik bas bakalım. Tamamdır efendim. Dur. Basmayayım yakacağım orası. TikTok. Gidin lan gördüler sıkıştırdı bu tavuku. Beni tatmin edeyim kanka. Ama seni o zaman götünden bir tane aşağı yapıştıracağım. Abi bir tane motor yağı var mı?
Baba! Götüne sıkıştırdım. Motor yansırı. Bu şimdi sıra sende. Yalali. Dur lan, onu atma gerek yok. Çok mutluyum. Yalali. Bu ne yaptığına bakar mısın? Yalali. Ama neyse ki kurtulduk var. Hadi gidelim. Yalali, yalali, yalali. TikTok. Demek ben eve yetişmesem beni uzayda bırakacaktınız ha? Ne oldu lan? Aga şuraya bakar mısın? Cücü. Ananı avradını. İşinizi bitirdim şimdi. Tıt tıt tıt.
Bitirme lan.
Bitirme lan bölümü. Allah Allah. Daha yedi sezon. Oğlum bu tekiler bizi aynısı lan. Bu çıktı. Ben de koydum. Gerizekalı. Allah bu. Teki bu. Kaç lan. Hemen eve terk edin. Oğlum evden kiralıklar ne yapıyorsunuz oğlum bu çocukları? Uçan. İşte bu ağzınıza. Tiki yakala lan. Bana. Lan. Merhaba abi. Bana yakaladım hacı. Koş koş. Anani. Lan seni şimdi ağzına sıçmazsam lan. Şimdi yazarım. Hadi yiyorsa beni yakala. Kadar hacı. Kadar kadar. Tut. Ya Allah. Allah. Ananı ne yapmaya başladı? Koş. Ananı ne oluyor lan? Bunun tadına bak çocuğu.
Şimdi sıçtım ağzına. Lan. Arkadaşımı öldürdüm. Aga. Aga. Neredesin lan? Ulan şimdi seni. Bunun tadına bak orospu çocuğu. Şimdi bu orospu çocukları öldü şimdi. Bak. Hoppa. Gönder hacı. Kadar. Kadar. Ananiler yine burayı kadar. Ah. Oğlum sen buna GTA 6 mı yükledin? Baksana GTA 6 yazıyor burada. Sen ne yaptın? Bak. Onu ben indirmedim. Ama dedik. Lan ne indirmediysen bu nerede duruyor lan? Bunu bile bilmesen diyorsun asıl. Ben indirmedim diyorum sana. At akaz. Doğru lan. Ben burada bir şey takarım. Ama neyse. Ben gidiyorum ya. Ana an an ananı ananı af. Planım boka bitti bay. Sik kafalı çoban. Tamam. Yedi. Bağıracağım. Oyuncak. Bir haftadır buradayım ya. Hadi kurtarın beni hadi. Kurtarın ya. Ya baba. Kurtarmak istiyorum. Şerefsizler. O kardeş nereye gidiyor? Like attın mı? Bir de bana yeni abone ol. Attın mı? Tamam o zaman. Güzel kanki. Hadi. Ya. Ananı.